Evet, basına yansıyan e, mesele üzerinden hemen ertesi gün e, ben ve Urfa Milletvekilimiz Dilan e, Kunt Ayan'la beraber e, Gülten Kışanak'a ve tabii beraberinde e, Figen Yüksekdağ, e, Semra Güzel'i ve Nurhayat Altun'u da ziyaret ettik. Evet, e, Gülten Kışanak'la uzun uzun e, o süreci, yaşadığı o işkence sürecini e, anlattı. Yani bir taraftan e, hem yıllardır haksız, hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutuluyor olması e, ve cezaevinde olduğu bu yedi yıllık süre içerisinde birçok sevdiğini, e, işte babasını, kardeşini, yeğenini e, kaybetti. Hem bunun yaratmış olduğu bir e, acı var ve bütün bunların yanında gerçekten e, Gülten Kışanak'ın Kandıra cezaevinden Elazığ'a cenazeye getirildikten sonra ki yaşa, ona yaşatılanlar e, tam da aslında bu devletin Kürt halkına, bu devletin Kürt halkının e, siyasetçilerine, e, bu devletin aslında Kürt halkına karşı nasıl bir düşmanlık yürüttüğünün bir göstergesiydi, bir ifadesiydi anlattıkları. E, yani zaten cenazeye getirilirken de e, aslında işte e, biliyorsunuz öyle çok kolay izin verilmiyor. E, bir taraftan e, sanki e, Adalet Bakanlığı e, işte aslında e, yasada çok açık e, şeyi varken, işte e, yakını kaybeden kişinin cenazeye katılma hakkı varken bu bir hak olarak değil aslında bir eziyete dönüştürülerek e, işletiliyor. Yani bir kere e, bu kişinin, yani Gülten Kışanak'tan bağımsız kim olursa olsun cezaevinde yakınını kaybeden kişi bütün yol masraflarını kendisiyle beraber gereken gelen bütün kolluğun, bütün personelin ücretlerini karşılayarak geliyor. Hem geliş hem gidiş hem kaldıkları süre boyunca bütün e, ücretlerini karşılayarak gelebiliyor. E, ve bu bir kere bu e, bir hak değildir yani. Bu e, aslında kişinin kendi isteği üzerine yürütülen ama bu sanki bir lütufmuş gibi e, işletilmesi, bu bir lütufmuş gibi işte izin verilmemesi, bir lütufmuş gibi e, işte yasayı, güvenliği ya da işte e, yol durumunu e, sürekli engel olarak göstermeleri aslında işin başka boyutu. Yoksa e, gerçekten e, cenazeye katılma e, hakkı aslında olmalı. Yani bu bir kere bunu anlatmak lazım. E, cenazesine katılmak isteyen kişi bütün yol masraflarını kendisi karşılıyor. Buna rağmen işte e, Gülten Kışanak'ın yaşadığını bütün arkadaşlarımız yaşıyor bu e, zulmü. Dolayısıyla bu aslında biraz önce ifade ettiğim e, Bu devletin, bu iktidarın, bu sistemin, bu rejimin Kürtlere reva gördüğü, Kürt siyasetçilerine reva gördüğü bir muamele. Bu da aslında Kürt sorununun çözüm, çözümsüzlüğünün ısrarının bir parçası. Bir kere böyle anlatmak, böyle ifade etmek gerekiyor. Evet, Gülten Kışanak'la uzun uzun o süreci anlattı. Cezaevine, yani cenazeden çıktıktan sonra Elazığ normalde sabah Kandıra'dan çıkarken gidiş dönüş üzerinden bir planlama yapıldığını, sabah altıda çıkacağız, akşam altıda Kandıra'ya geri dön- döneceğiz. Bütün bunun üzerinden işte aileden e, para tahsisi yapıldığını, biletlerin alındığını, bunun üzerinden gidip gelineceği söylendiği için kendisinin de ifadesi hiçbir özel eşyasını yanına almadığını, nasıl olsa planlanmış, nasıl aileden de e, e, gerekli e, ihtiyaç karşılanmış. Dolayısıyla hiçbir ihtiyacını, e, şahsi ihtiyacını, ilaçlarını, diş fırçasını almadan e, çıktığını ifade etti. Ve cenazeden e, apar topar aldıktan sonra e, Elazığ cezaevine götürüldüğü, Elazığ cezaevine gir, götürüldüğünde Gülten e, Kışanak'ın itiraz ettiğini, yani sonuçta siz planlamıştınız, e, planla, bu planlamanın içerisinde başka bir cezaevine götürmek yoktu. İşte ben hiçbir özel e, eşyamı yanıma almadım, ilaçlarım, biliyorsunuz şeker hastası, tansiyon hastası aynı zamanda e, Gülten Kışanak, ilaçlarını yanına almadığı, e, buna rağmen e, bir iletişimsizlikten kaynaklı sürekli ve bu, bu süreç içerisinde de hiçbir zaman doğru bilgilendirilmediği, e, yani sonuçta doğru bilgilendirilme hakkı da var e, aynı zamanda e, bu kişinin. E, buna rağmen Elazığ cezaevine e, konulduğu, Elazığ cezaevine madem konuluyor, o zaman orada bizim e, arkadaşların da olduğu, işte Leyla Güven'in, Hülya Alökmen e, Uyanık'ın ve e, siyasi tutsakların olduğu e, koğuş da var. Oraya e, ısrarla konulmak istendiğini ifade etmiş ama bu, buna rağmen oraya da değil, e, depo e, benzeri gerçekten e, fiziki koşulları çok kötü, çok kirli, e, sağlığı e, kötü etkileyebilecek bir yerin e, yere konulduğunu ifade etti. Hatta e, biz buradan şunu da e, özellikle Adalet Bakanlığı'na e, Elazığ cezaevinde işte geçici e, tutsakların ya da hükümlerin bırakıldığı bu depo benzeri yerin gidip incelenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Yani gerçekten cezaevi yönetiminin bu konudaki suistimali mi var, yoksa gerçekten e, Kürt bir kadına ya da bir siyasetçiye özel bir yaklaşımdan kaynaklı mı burası e, kullanıldı ve oraya da e, kalması e, sağlandı? Bunu sorgulamak gerekiyor. E, arkasından e, e, İşte koşulları kötü olduğu için itirazlarından sonra başka bir yere, yani ama uzun bir süre o orada kaldığını, onu getiren jandarmanın bırakıp gittiğini, sabah tekrar gelip onların alacağı ifade etti. E, ve e, bir yetkiliyle görüşmek istediğini ama yetkiliyle ta sabaha kadar görüşemediğini, sabah bir yetkiliyle görüşebildiğiniz, e, yetkilinin de e, bize teslim edildiniz. Biz de sadece size e, misa- e, ev sahipliği yaptık üzerinden e, bir e, söylem e, geliştirdiler. Tabii Elazığ cezaevine işte bu süreç içerisinde ailenin haberinin olmadığını, işte bu sanki bir insan kaçırma manzarası yaşanıyor gibi de ifade etmiş Gültan Kışanak. Dolayısıyla ailenin merak edebileceğini, avukatlarının gelmesi gerektiğini ifade etmiş ve bunun üzerine avukatları Elazığ cezaevinde Gülten Kışanak'ı görmek için gittiler. Ama Gülten Kışanak'ın aktardığına göre avukatlarına hükümlüdür, hükümlü olduğu için mesai saati dışında göremezsiniz diye saatlerce bekletiliyorlar. Halbuki Gülten Kışanak hükümlü değil, tutuklu. Ya bu bile, bu yaklaşım bile aslında gerçekten eziyet etmenin ya da işte e, aileyi de bilgilendirmemenin, avukatları da bilgilendirmemeyerek aslında aileyi ve e, çevreyi de, bizleri de e, şüphe içerisine bırakarak aslında bir şekilde de bize de işkence e, yapıldığının bir göstergesi. E, sabah e, yani ilaçları yok, özel eşyaları yok. Sabahleyin de e, çok geç bir saatte tekrardan işte onu getiren e, kolluğun, jandarmanın geldiği ve onunla e, çıktıklarını ama hiçbir bilgi veremediğini, yani nereye gideceklerini e, söylemediğini ifade etti. Sadece e, bir poşet içerisinde akşam yemeğiniz diye bir kumanya eline teslim edilmiş. Ya bunun üzerine kendisi, yani niye ki biz akşam zaten Kandıra'da olacağız, niye böyle bir şeye gerek var diye yine ona gerekli bilgi verilmemiş. Bu, bunun üzerine Gülten Hanım çok ısrar edince, Gülten Kışanak çok ısrar edince kendilerinin Sivas'a gideceğini, Sivas'tan uçakla Kandıra'ya gideceklerinin bilgisi verilmiş. Yani bir kere Elazığ'dayken işte yakın il var, Malatya var, e, e, Bingöl var, e, Diyarbakır var, işte Mardin var, Batman var. Bu kadar yakın il varken bunlardan birinde yer e, aranması ve uçak ayarlanması gerekirken bunun yerine yedi saat e, ringle gitmesi gereken Sivas'a gitmesi meselesi bile e, gerçekten aslında bu e, zulmün bir de bu boyutunun devam etmek e, olduğunu e, ifade etmek gerekiyor. Kendisinin de ifadesi bu şekilde. E, yani ringle e, Sivas'a e, götürüldüğünü, Sivas'ta da bir yerde, yani nerede olduğunu kendisinin de bilmediği bir yerde üç saat bekletildiğini, üç saatten sonra uçakla e, Kandıra'ya e, git, gidebildiğini e, ifade etti. Yani sonuç itibariyle Gerçekten e, Adalet Bakanlığı e, tutuklunun kendi cenazesini, kendi acısını yaşayabilmesi için hak olan bu e, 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 bu konuyu aslında bir işkenceye dönüştürerek kimsenin bu haktan yararlanmasını istememesinin sonucu açığa çıkıyor. Bir bu. İkincisi de gerçekten e, bütün masrafların kişiye yüklenmesi de gerçekten hangi kişi bu kadar e, bütün kişilerin e, masraflarını karşılayarak gidebiliyor? Bu bir hak değil aslında. E, yani e, yasayla, hukukla belirlenen bir hak olmadığı tamamen keyfiyete dayalı, tamamen şeye dayalı. Buna rağmen bu kadar e, zulme dönüştürülen, bu kadar işkenceye dönüştürülen bir süreç e, yaşanıyor.